Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bölümümüze geçtik. İkinci bölümümüz böyle.
Hak ettiği dersi verdi.
Madene inecektik bu bölüm.
Bu adam senden haraç
Bu bölüm madene ineceğiz. <clears throat>
Verdin mi?
Şöyle hemen madenimize iniyoruz.
Yere sadece kum puan yapıyordun.
Ağaçlar var.
Hadi sana iyi günler.
Böyle. Kendi madenimi kendim de kazabilirdim ama madenin yerini unuttum. Heh, şurada, tamam. Koyun ne yapıyor seninle yat? Aa, bu geçen bölümkü küçük koyun. Değil mi? O. Aa, büyümüş. Neyse ki yiyeceğim var. Evet, bu mağara. Bir daha girmeyeceğiz demiştik ama tekrar girdik. Keşke girmeseydik. Önümüzü de göremiyoruz. Allah. Oraya niye koyuyorsun?
Kendine
Kır, görüyorsun zaten.
Sen de mi Amerika meraklısın? Maddi şeyler,
Evet, bu sefer sizinle daha derinlere inmeye karar verdim.
sanatları,
Keşke daha fazla şey alsaydım.
İnsan tanığın olacak mı peki?
Şöyle yukarılara bakayım. Geçen bölüm yukarıda şey vardı. Demir. Ama bugün bayağı bir alta ineceğiz. Şöyle mesela şunu alalım. Keşke daha fazla şey yapsaydım. Buraya mı gidelim, buraya mı acaba?
Ateş
Bence buraya gidelim mi? Bence buraya gidelim mi? Durun şimdi ayarlıyorum. Şunu şuraya koyduk. Bence buraya gitmeyelim.
Orada mısın patron?
Ya da bir sonraki bölüm oraya gideriz. Şimdilik buraya gidelim. Ben burayı çok merak ettim. Evet, demir.
Ait olamam çünkü ben de.
Evet, tekrar devam ediyoruz.
Sonradan vurdu bile sen.
Şurada demir vardı, hemen onu kazacağız. Meşalemiz nerede?
Adamlarımız ne zaman bırakılacak?
Hı.
Sanık ifade verince. Buldum. Peki ona ne dersiniz?
Evet.
Onu tanıyor musun?
Önce şurayı kazmamız gerekiyor.
Bir şey bulaşmış olamaz.
Ayvah.
Ne gizliyorsun?
Yine şeyi kazdık.
Bakın ben efendim,
Bakalım var mı? Yok. Tek burası var herhalde.
Usta efendim. Orada. Duman çıkıyor.
Aldım.
Dikkat! Hey!
Aman
Uzaklaş oradan! Duman, duman!
Ya da biz direkt çıkalım arkadaşlar buradan. Böyle.
Şimdi ne yapacağız? Onlara karşılık vermeliyiz. Dikkatli ol Joe, geliyorum. Beni boş verin. Değerli şeyleri toplayın. Hayır, silahını al. Onlarla
Nereden gelmiştik?
Biz
İşte bundan korkuyordum.
ateş ediyoruz.
Aa, demir. Ne şanslı adamım. Daha var mı burada?
Basamak.
Varmış. Şurada da var. Şuralarda.
Kulaklarını
Hiç mi yok? Tam yokmuş. Allah, kapattık burayı.
Vay canına. Çatı
Şöyle çıkalım hemen.
Cehennem gibi. Çatıda biri var.
Başka demir yok değil mi? Yok. Tamam, burasıydı. O kadar da unutkan değilim. Evet, burada bir sürü kömür varmış. Ben buraya niye girmemişim ki? Hı.
Kim uyanıyor?
Şöyle.
Ben fotoğraf makinemi unuttum. Acele et.
İleri gidelim.
Lamçi boyu olacak.
Şöyle. Gittik ileri. Şöyle şöyle.
Lamçi boyu fotoğrafını çekiyor.
Eyvah.
Görüntüsü fotoğrafını çekil. Biraz daha çekil. Tam göremiyorum. Hadi çekil.
Tamam, aldık. Oo, akşam olmuş. Neyse, o meşaleyi orada bırakalım.
Bu tarafa bak.
Koş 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 koş.
Kayıp, sen biraz sağa git.
Akşama kadar nasıl bıraktık? Bu ne böyle? Bir şey yokmuş orada ama. Şimdi biraz... Aa, ağaç büyümüş. Hemen şunları altın yapmadan önce etimizi yiyelim. Uyuyalım.
Uyuduk, kalktık. Bu ağaç çok güzel olmuş, büyüdü.
Yanıma aldığımı sanmıştım.
Daha iyi oldu.
Silinmiş uzaklara çekiyordum ve bu yüzden...
Sen de tıpkı yabancılar gibisin. Bunu bir daha sakın kendine getirme.
Ama biraz daha ağaç toplamamız gerekiyor.
Yoksa satarım. Bunu asla yapma.
Bakalım balta var mı? Var. <clears throat> Şimdi bu ağacı kesmeyeceğim. Şu ağacı keseceğim. Oo!
Ekselans
Bu ne böyle? Maşallah. Orman olmuş burası.
Wong Fei-hung, kurslu okulları açıp üçlü cemiyetler kurup şehri bölüyorsun ve yasa dışı işler yapıyorsun.
Allah. Yani yine dikkat etmedik, bak bastık.
Şimdi de diğer cemiyetler intikam alıyor.
Şuraya koyalım.
Yamçi Boğa'nın yanması senin kendi hatan. Davranışlarını düzeltme zamanı geldi.
Demek ki üçlü cemiyet
Şimdi bu 3 tanesini de alalım.
bu ülkenin kanatlarına yasa dışı olarak görüyor.
Ya da bunlardan fazlasıyla ektik mi?
Bu durumda yüce geleneğimiz bize saldırırlarsa kendimizi nasıl savunuruz?
Yok, ekmedik. Şundan da alalım.
Siz barışı bu şekilde mi korumak istiyorsunuz yoksa?
Bir tane mi varmış? Bir tane varsa bunu şuraya dikelim.
Daha kendini bile koruyamazken Wang
Yangını araştırmak sadece sizin işiniz.
Sen söyle.
Bir tane buraya dikelim.
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Sen bir şeyler saklıyorsun.
Bir tane buraya. Bir tane şuraya dikelim.
Kendine gel. Ne yapıyorsun sen? Aptal! Usta.
Daha iyi olur.
Oraya gelebilir miyim?
Ama bu bölümümüz de bu kadarlıktı. Çok şey yapmayacağım.
Yabancı şeytan.
Çok yapacağımız bir şey yok zaten.
Öyle yapacaksan
O yüzden şuraya bir kere bakalım.
gitme.
Sanırım Wong hakkında bir şikayetim var.
Burada hiçbir şey yok. O yüzden geri çıkıyoruz.
Bana söyleyebilir misin?
Burası gizli sığınak. Çok da gizli değil ama burası gizli.
Wong Fei-hung Lamçi Bo'yu kimin yaktığını biliyor.
Bunlar da gizli değilmiş.
Tanığın olabilir.
Her neyse.
Sao'dan biri olup olmadığını kontrol edin.
Şöyle kapatalım.
Hey sen, Sao'dan mısın ha? Hayır, hayır, ben değilim.
Evet. Hiç iyi olmadı.
Bu çok kalabalık.
Neyse, bu bölümü burada bitiriyoruz.
Görünüşe göre vali seni tutuklayacak. Lanet olsun. O cizlik papazı gammazlamışlar.
Şöyle kapımızı böyle şurada.
Patron gidip ekle saptarım. Asla. Biz validen
Evet arkadaşlar, bölümü bitiriyoruz. Şurada buraya bakarak bitirelim.
Burada yabancılar bulalım. Hadi.
3. bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.